Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada boşluğa uçmak birçok sıkıntıya maruz kalabileceğine, geçim sıkıntısına düşeceğine ve bir türlü bir yerde tutunamayacağına, başına gelecek kötü bir durumdan ötürü çok sıkıntılı ve maddi ve manevi olarak çok büyük zararlar verecek olaylar yaşayacağına, üzüleceğine ve kendisini suçlayacağına, muhabbeti, çok hayırlı ve iyi insanlar ile karşılaşarak en kısa zamanda evlilik yoluna girileceğine, evliyse aşk tazeleyeceklerini tabir edilir. Ayrıca rüyada boşluğa uçmak görmek maddi ve manevi olarak uğradığı zararların telafi edileceğine, işindeki verimliliğin düşeceğine, kendisinin ve ailesinin geleceğine odaklanarak çözümler bulacağına, hayırlı bir işten büyük kazanç elde edileceğine, sorunlarının ve borçlarının çoğalacağına, duaların kabul göreceğine yorumlanır. Dini olarak rüyada boşluğa uçmak anne baba ile ters düşüleceğine, çok hayırlı ve güzel gelişmeler yaşayacağına, çok büyük bir tartışmanın ortasında kalacağına, rüya sahibini üzmeyi planlarken tam tersine yüzünü güldüreceğine, pek istenmeyen şeyler yaşanacağına, çok büyük mutluluklar ve sevinçler yaşanacak bir dönemin açılacağına, kendisine kötülük yapan kişiyi daha dikkatli davranarak yenilgiye uğratacağına ve çok büyük bir mutluluk yaşayarak işlerinin düzeleceğine, işlerini çok iyi bir şekilde idare ederek yakın bir zamanda kendi işini kuracağına, büyük fırsatlar elde edeceğine, problemlerinin delalet eder. Psikolojik olarak rüyada boşluğa uçmak daha başarılı ve kazançlı olacağına inandığına ve bunun da kendisine gerçek bir başarı getireceğine, tek başına elde ettiği bu zaferinde doyasıya keyfini yaşayacağına, sıkıntılı ve sorunlu kişilerin neden olabilecekleri sorunlara karşı hayattan çıkarılacağına, karşısında esas duruşa geçilecek kadar itibar kazanacağına ve zaferler elde edeceğine, çok zor zamanlar geçireceğine, kişinin düzeninin oturacağına ve işlerinin bundan sonra kendisinin istediği yönde ilerleyeceğine, kazancının, kötü sözler duyulacağına işaret eder. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.